Hadislerden çıkarılan ebced hesabı hakkında malumat verir misiniz? Bu hususu da daha evvel biraz izah etmiştim. Hadislerden değil, öteden beri eslaf, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden de çıkarmışlar. Yalnız şunu doğru anlamak lazım. Kur'an-ı Kerim'in beyanı var. Bu beyanın evvela kelimelerin ibare ile delalet ettiği manalar var ki, ebced bu sahada cereyan etmez. Allah bize ne buyuruyor Celle Celaluhu? Ekimus salate ve atuz zekâ. Namazınızı dosdoğru kılın, zekatı verin. Bunun ötesinde işaretle delalet ettiği bir şey var. Namaz kılma başka, zekat verme başka, bunların ikisi de içtimai vazife. İçtimai hayatta her fert ikisini de ayrı ayrı yapacak. Bunu anlıyoruz. Delaletiyle de bundan şunu anlıyoruz. Bu bir mümini mükellefiyettir. Mükellef olan her mümin bu iki vazifeyi beraber yürütecektir. El verir ki mazur olmasın. Bakın bu sahalarda ebced cereyan etmiyor. Bir de işaret sahası vardır. İşaret sahasında mütekellimi hakiki Allah Celle Celaluhu kelamı ezelisiyle konuşurken bu usulü fıkıh tabiriyle dal bil ibare, dal bil işaret, dal bil delale, dal bil iktiza, bütün bunları nazarı itibara alır, muhataplarına seslenir. Muhataplarının letaifini doyuracak şekilde seslenir. Fakat aynı zamanda bu ifadeleri ve beyanları içinde bir kısım tevillere, tefsirlere müsait ama muhkemata zıt olmayan noktalar da nükteler de düşürmüş olur. Benzetmek olmasın. Bir edibimiz bir nesir yazı yazarken bakıyorsunuz cümlelerin sonuna aynı tonda, aynı hecede kelimeler getirmek suretiyle seca sanatını işliyor. Serbest olmayan şiirde hususuyla kafiyeler koyuyor. Fakat usta bir şair, usta bir nasir, şiir yazarken, nesir yazarken hiçbir zaman manayı ne kafiyeye, ne nesirde seca'a, ne teşrihe efendim, ne başka sanatlara, tevşihe feda etmez. Ne tecnise feda etmez. Sanat, sanat olarak oturur yerine, o da yine maksadını rahatlıkla anlatmış olur. Fakat edip odur ki, maksadını tam rahat anlatır. Bir edip bize şu maksadı anlatıyor. Güneş doğduğu zaman denizlerimizde biz bir buharlama hissediyoruz. Bu buharlama benim işte hayal ufkumdan, siyanet bulutlarını bize açan melek hüviyetinde tecessüm ediyor. Ve biraz sonra da bunlar kanatlarını çırptıkça o kanatlardan tüyler dökülür gibi yağmur damlaları dökülüyor. Şairane bir şey oldu.
Şimdi bunları söyledi adam, maksadını anlattı size, ne demek istediğini anladınız. Ama bu arada yerine yerleştirdiği kelimeleri yerleştirirken de edebi sanatlara, bedii sanatlara riayet ediyor. Şimdi kelamı ezeli olan Kur'an-ı Mucizül Beyan, ezeli ebedi bilen Allah'ın beyanı olarak, fesahat ve belaatların pabucunu dama atan bir beyanla, maksadı sübhanisini bize anlatırken, maksadı tıpatıp bize anlattıktan sonra bir kısım işari manalarda düşürmüş olur oradan. Ve işte bu işari manaların ecnası şayet 1000 tane ise, bu 1000 çeşitten bir tanesinin ebcedin cereyan sahası olmasını istigrap etmemek lazımdır. Garip görmemek lazımdır. Zira şimdiye kadar işarete dair çok tefsir yazılmış. Mesela Şa'rani buna dair müteferrik şeyler yazmış. Kuşeyri hususi işaret tefsiri yazmış. Muhyiddin İbn Arabi'ye müsnet fakat onun olmadığı, Afsali Kaşi'nin olduğu işaret tefsiri var. Bir sürü işaret tefsirleri var ki bizim kelimelerin manasından, cümlelerin muhtevasından ve aynı zamanda paragrafların mantukundan anladığımız şeyin dışında şeyler anlıyoruz. Bunlar ıstılahlar, bir kısım ıstılahlar. Ayrı şeyler anlıyoruz. Pek de bizim böyle dille anlayacağımız şeyler değil, çok oynak şeyler, çok renkli şeyler anlıyoruz. Ebced de bunlardan bir tanesidir. Ve çok eskidir Ebced. Ama Ebced demek değildi ki Kur'an illa Ebced'le tefsir edilecek, yanlış anlamayın. Kur'an'ın esası Ebced'e tevfik edilecek. Ebced'e uymayan doğru değildir. Her ayatı Kur'an'ı Ebced'e uyar. Hayır, öyle değil. Allah Celle Celaluhu o zaman vardı veya sonradan zuhur etti. Ebced'i de biliyor. Kur'an-ı Kerim'inde Allah işaret etse İstanbul'un fethedileceğine, ya o zaman İstanbul'un fethi mi vardı der misiniz siz? Halbuki münferit bir hadise. Aleyhissalatü vesselam hadisiyle buyurdu. İstanbul fethedilmiş miydi dedi ama. Halifelik 30 sene olacak benden sonra buyurdu. Fırat Nehri başında kavga olacak dedi, olacak göreceksiniz. Millet nasıl birbirini kırıp geçirecek, nehir kadar nasıl kan akacak göreceksiniz. İnanıyoruz biz, Muhbir-i Sadık haber verdi. Ve hazineler olacak orada ve millet bir hazinenin başında kavga verecek. Göreceksiniz bunu. Emsalinin çok fevkinde sizi dehşete salacak her cümerce şahit olacaksınız. Şimdi bunlar olmadan evvel Muhbir-i Sadık haber veriyordum. Haber verdiği şeyler arasında var. Aynen bunun gibi. Ebced o zaman hiç olmayabilir.
Daha sonra Osmanlı devrinde, Abbasi devrinde, Emevi devrinde ebced zuhur edecek. Çok haddatlar, yazarlar, hatta kitabe yazarları, mezar taşlarına yazı yazarlar, camilere yazı yazan kimseler, caminin tarihini düşünen kimseler, padişahın vefatını düşünen kimseler, fetihi düşünen kimseler, bunlar ebcedle düşürecekler diye bu kadar şai, bu kadar yaygın bir mesele, Kur'an-ı Kerim'de buna karşı göz kırpma yoktur demek çok kabaca, çok nezaketsizce, Kur'an'a karşı çok sevimsizce bir saldırı olur, bir tecavüz olur. 1000 tane renginin yanı başında niçin böyle bir işarette olmasın? Kaldı ki zayıf dahi olsa, Ali İmran Sure-i Celilesi'nin başında bütün tefsirlerde hemen hemen alakalı, nüzulüyle alakalı bir husus var. Elif, La, Mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hem rivayet tefsirleri hem de dirayet tefsirleri meseleyi ele alıyor, inceliyorlar. Dirayet tefsirlerinden Beyzavi vaka zayıftır, hadis zayıftır, kavi demiyoruz ama bir şeyden bahsediliyor. 8 asır evvel yazılan bir tefsirde kendinden evvel gelmişlerin bir şeyinden bahsediliyor. Bundan evvel rivayet tefsiri İbn Cerir Taberi, 1100 sene evvel yazılmış tefsir, yine Ali İmran Sure-i Celilesi'nin başında aynı vakadan bahsediyor. Bu mukattaat Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nazil olunca Huyey ibn Ahteb Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Daha evvel kardeşi geldi, Efendimiz'i dinledi, içinde bir yumuşama ve oturaklaşma oldu. Dışarı çıkarken de az Efendimiz'in nübüvveti mevzunda bir şey söyledi. Öbürü de geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara bu Elif La Mim Allahu la ilahe illa vel hayyul kayyum okudu. Bu mukattaatı okuyunca Huyey ibn Ahteb ümmeti Muhammed'in ömrünü yadırgadı. Azımsadı daha doğrusu. Dedi ki Elif 1 yapar, Lam 30 yapar, Mim de 40 yapar, yapar 71. Demek senin ümmetin boyu 71. Belki bu Raşid halifelerin Ömer bin Abdülaziz'e kadar devreye işaret ediyordu, bilemiyoruz. Daha başka var mı? Efendimiz Elif, Lam, Mim, Ra deyince Ra kocaman bir rakam karşısına çıktı. O bu çok dedi. Başka var mı? Elif, Lam, Mim, Saat dedi. Kaf, Ya, Ayn, Saat deyince Efendimiz söyledi bunları. Karıştı bu iş dedi. Bu rakamların hangisi senin ümmetin ömrü bilemeyeceğim ben dedi. Eğer bilseydim sana iman ederdim. O zaman da Yahudi ebcedi biliyordum. Yahudi ebcetten mana çıkarıyordum. Ve bununla Efendimiz'e karşı muaraza yapıyordu. İşte bu bütün tefsirlerde vardır. Mesele hadis kriterleri açısından tenkit edilse dahi, demek ki meselenin bir aslı var. Faslının münakaşasını yapalım.
Daha sonra İslam'ın inkişaf döneminde ise ebced hesabı o kadar şai oldu ki, bunu küçük bir makalecilikle arz etmiştim bir zaman. Öyle şai oldu ki, tarih düşürmeler çok meşhur. Mesela İstanbul'un fetih tarihi, beldetun tayyibetun ve rabbun gafur. İstanbul'un fetih tarihine denk geliyor. Çok güzel bir belde, gafur olan bir Rab. Hatta bu mesele o kadar yaygın ki Kur'an'a inanmayanlar bile yakın tarihte olan bir ihtilali, o ihtilali idare eden adama ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin ayeti kerimesinin ebcedini denk getirdiler. Sen dediler alemlere rahmetsin, zuhur ettin maşallah. Demek ki esas inkar edenler bile yani bu meseleyi kullandılar. Yani Kur'an'da buna işaret olabilir dediler. O kadar yaygınlaştı. Osmanlı edebiyatında bu sahada gelişen edipler var. Çok büyük edipler var. Vehbi gibi kimseler, yedi tuğla sahibi. Tarih düşürmeleri, düşürdükleri tarihle insanın külahı da arkaya düşer. O kadar büyük insanlar. Bu kadar şai, bu kadar yaygın bir meselenin hadisler açısından bigane kalınmasını düşünmek, hadisin ruhunu bilmemek demektir. Biz hadisleri kendi kriterler içinde ele alırız. Senediyle, metniyle onun ıstıraplarına bakar, marazını yoklar, nabzını el atar, senedinin tenkitini yaparız. Fakat bir yerde azıcık böyle tutunabiliyorsam ve ümmet telakki bil kabulle meseleyi karşılamışsa, ondan sonra artık mezhep tarihi yazıyoruz diye yok ebcedçilik, bu efendim cifirciliktir falan şeklinde. Bu meseleyi kullanan Muhiddin İbni Arabi Hazretleri gibi, Şah-ı Geylani gibi, İmam-ı Gazali gibi yedi tuğla sahibi kimseleri tekfir ve tadlil edercesine ulu orta konuşma, herhalde dinsizliğin ifadesi olmasa bile akıllıcı olmayan bir davranışın ifadesi ve insafsızlığın ifadesidir. Bana denmesi gereken şey de, düşen şey de budur. Daha fazla ağzımdan bir şey çıkacak tabii, günaha girmiş olacağım. Allah taksiratımızı affetsin.